Kıymetli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Umuyorum ki iyisinizdir. Her şey yolunda gidiyordur. Süreç içerisindeki tüm güncel duyuruları sizlerle paylaşıyorum. Eğer bizleri takip ediyorsanız tüm gelişmelerden anında haberdar oluyorsunuzdur arkadaşlar. Sesimize yeni kulak veren arkadaşlarımız varsa da onlara da bir öngörü olsun. Bizler sürecin takibini sizler adına gerçekleştirmiş oluyoruz. KPSS 2022-2 merkezi atama tercihlerimizin ne zaman alınacağı ile ilgili sizleri bilgilendirmek istiyorum arkadaşlar. Merkezi atama tercihimiz 21 Aralık tarihinde başlayacak. 28 Aralık'a kadar devam edecektir. Sizler de ÖSYM'nin başvuru takviminden bu bilgiye ulaşabileceksiniz. Süreç başladığı zaman detaylı bilgilendirmelerimizi sizlerle paylaşmış olacağız. Öncesinde kaç puanla atamalar gerçekleştirildi? Tercih yaparken bu noktaya dikkat etmemiz gerekiyor. İlgili dokümanları sizlerle paylaşmış olacağım. Sürecin takibini de Instagram sayfamızdan gerçekleştireceğiz. Eğer bizleri takip etmiyorsanız mutlaka takip edin arkadaşlar. Yorumlar kısmına sabitleyeceğim linkten ulaşabileceksiniz. Biliyorsunuz ki merkezi atamalarda mülakat olmadan almış olduğunuz puan baz alınarak bir atama gerçekleştirilmektedir. KPSS 50 puana kadar başvurularınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Bazı alanlarda taban puanlarımız çok yüksek kapatırken bazı alanlarda da düşük kapatabiliyor. Bu noktada branşınız oldukça önemli. Söylediğim gibi süreçte sizleri bilgilendirmiş olacağım. Takip ederseniz, videolarımızı beğenirseniz daha fazla kişiye ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Diğer personel alım duyurularında görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.